Uzmanları oldukları kadrolardan alınarak iş yapamadıkları alana atanan yüzlerce öğretmen geri dönmek istiyoruz diye Milli Eğitim Bakanlığı'na dava açtı. Ömer Dinçer'in bakanlığı döneminde Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat Kanunu yenilenmiş, iki bin on ikinin başından itibaren de yaklaşık üç yüz bürokrat hiçbir görev verilmeden Beşevler'deki Milli Eğitim Bakanlığı kampüsüne gönderilmişti. Bürokratları kapsayan kızağa çekilme durumu bu yılın başından itibaren Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda yıllarca görev yapmış kadrolu öğretmenlere de uzandı. Dinçer, personel rejiminde kariyer sistemi öngörerek sınav yoluyla uzman yardımcısı ve uzman istihdam etmeye başlayınca konularında uzman öğretmenlerin papucu da dama atıldı. Kadrolara açık öğretim okullarının Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nde bulunan beş yüz dört öğretmen Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlandı. Hal böyle olunca öğretmenlerden büyük kısmı soru hazırlama, eğitim içerikli yayınlar üretme ve diğer birimlere yayınlar hazırlama görevlerini de bırakmak zorunda kaldı. Öğretmenler daha sonra da hayat boyunun başka bir birimi olan Yaygın Eğitim Enstitüsü'ne kaydırıldı. Böylelikle tamamen işlevsiz hale getirilerek üst ve orta düzey yöneticiler gibi boşta kaldı. Öğretmenler işlevsiz hale getirilmelerinin hukuksuz olduğu gerekçesiyle yargıya başvurdu. Ankara on dördüncü İdare Mahkemesi'ne açılan davada bakanlığın norm kadroyla atama ve yer değiştirme yönetmeliklerine aykırı hareket ettiği, görevlerine son verilen öğretmenlerin birim amirlerinin keyfine göre belirlendiği savunuldu. Hem hizmetin aksatıldığı hem de kişilerin maddi olarak da mağdur edildiği belirtilen dilekçede bakanlığın işleminin yürütmesinin durdurulması ve iptal edilmesi talep edildi.